Evet, sesi kısıyorsun, hiçbir şey değişmiyor. En sevdiğim oyunlar. Ah shit, let's go. Türkçe as bayrağı. Ari burayı unutmuşlar. Evet, no. Hep Türkçe'de kullanırım. Evet, no. O tavuk öldü bu arada.
Wish I could sleep for an hour or so. I'm cold and a little wired, but my truck's stuck here on the side of this road, and there's good folks counting on me. Gotta move this load. That's why I drive my 18-wheeler all across this big old land. Not just my job, my living.
Hell yeah brother.
It's the heart of who I am. Sometimes it's tough, but I rise above and do everything I can. Got my wife and kids back home, and they're proud to know I'm a U.S. working man. I'm a U.S. working man.
Cruise 19 milyar milyar yıl canımsın. En abonemsin. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim abone için. Jeneratör mü göçmüş? Fuck me. Shit. That's fucked up. Fuck dude. Arabam nerede? Kamera yeri. Kamera yeri güzel oğlum. Kamera orada bir şey yok ki.
Jeneratör nerede? Jeneratör neresi? Garaj. Burası mı? Şşş, jeneratör burada mı lan? Bu ne? Zemin geliştirmesini şey ekledim. Ha burada. Da genelde aküsü değil benzini bitiyor. Akü değiştirmiyorsun benzini bittikçe. Yani bu genelde bu yani küllüğü dolduğunda araba değiştirmek de aynı şey. Yani yapmasak mı bunu? İş bilgisayarımdan bak bu cam bu arada. Bu şey, biz bunu Ikea'dan mı aldık? Biz bunu galiba Ikea'dan aldık. Çünkü aynı PC'ler Ikea'da var. Kartondan. Barn Hub. Beklediğim şey değildi. Merhaba ahır bulcuda. Eski bir arkadaşıma yardım eder misin? Duydum ki eski kırmızı ahırda hala bir yaramaz geyik varmış. Yaramaz geyik. Geyik bir sikecek büyük ihtimalle. Yaramaz falan diyor. Böyle pornoya gider bu. Yaramaz bir geyik varmış. What you doing? What you doing there, dear? Yok abi, Türkçe çevirisi çok çok güzel. O kadar kötü ki güzel. Evet, kapı açılmıyor. Bu ne? Basketball Challenge. Kobe. Evet. Üçlük. Yok mu? Shit. Yok mu? Yok mu? Ah be! Geliyor geliyor, sıkıntı yok. Yok, atacağız atacağız atacağız. Bir gün atacağız. Bugün atacağız. Geliyor geliyor. Olacak olacak olacak. Hiç zorlanmadım. Ama şey saymadı. Azgın geyiği ara. Bu geyik bizi cidden sikecek. Bu geyik cidden bizi sikecek arkadaşlar bu arada yani.
Azgın geyik ne abi? Bu ne? Eşyadan burada depola. Billy amca. Billy amca ya sihirbaz ya da yok oldu az önce, öldü. Yani ikisinden birisi, bilmiyorum. Yani ikisi de yeteri kadar umurumda değil. Nasıl çıkacağım? F1. Bunu yaptım. Mekanik Up. Çok teşekkür ederim abone olduğun için. Canımsın. En iyi abonemsin. Eyvallah abi. Çıkmak istiyorum. Bu ne? Eski için bak. Yeşil slot. Hop. Arabayla çık. Arabaya binemiyorum ki. Arabaya binemiyorum. Bilgisayarla haritadan gideceğim. He. Bak o çok mantıklı oldu. Barnhub.com kırmızı ağır. Git. Benzin satın al. 50 dolara. Bu ikisini de yapamıyorum. Çünkü param yok. Sevgili ihtiyar piç 345. Çiftlik mülklerinin sadık müşterisi olduğum için teşekkür ederiz. Minnetiniz nişanesi olarak Miko eşya kataloğumuzu bize gönderiyor. Acayip büyütme. Dev gibi büyüteceklermiş. Dog Cops. Okey. Hadi bakalım. Şimdi benim param yok. Ben nasıl gideceğim buraya? Ödülü al mailden. Hangi ödülü? Ödül yok ki mailde. Miko dükkanı.
Welcome to Miko Shop. Dear customer, no returns.
De. Abi Twitch gittiyse ben ne yapayım? Twitch'i ben mi kontrol ediyorum? İş başladı. Yapacak bir şey yok. Evet, etraftaki hurdaları satıp para çıkartabilirim belki. Ama burada nasıl satacağım peki? Bu storage. Bunu satarım. Ama nereye satıyorum? Raf. Büyük raf. Büyük raf. Büyük raf değil. Tavuğu satayım. Burası Assembly Station.
Nasıl 3 top ya? Ha, üçlük. Fuck. De. Kobe. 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 Hiç zorlanmıyorum. Ver topu. 2020 cidden bok gibi yıl ya düşününce. Şimdi bak bunların hepsi hurda. Bir şey verdi, ödülünü al. Ne verdi? O bira, değerli çöp. Tamam, bir tur daha oynayalım o zaman. Let's fucking go. Böyle böyle zengin olurum oğlum ben. Paraya para demem. Oh shit. Tamam, 30 yaptım lan. Yuh. Bir tur daha oynayalım. Sonra gidebiliriz. Yeni mekana. Yeni mekana gidecek parayı çıkarmaya çalışıyorum oğlum. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz işte yani. Para nasıl kazanacağını bulamadım. Biz de basketçi olduk ya. Ne yapalım? İşte Amerika fırsatlar şehri ülkesi. Ben fırsatı buldum, değerlendiriyorum yani.
Daha girmeden tutuyorum bu arada. Allah kahretsin, kırdım oyunu. Yok mu üçlü? Kobe yokmuş. Bildiğimize devam. Tamam neyse. NBA 2K25 bu. Bak 51 dolar işte. Ne? Daha fazlasında gözüm yok oğlum. Yeter bize bu yani. E-posta. Ahır merkezi. Buraya benzin al git abi. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Geri dönmek için de para istiyorsa sıçtık. Orada bir problem yaşayabiliriz. Artık yeni mekanımız burası olabilir. Amerika fırsatlar ülkesi bir geceye bakar iyi dedin. Dwayne'in aşk yuvası. Dwayne biz burada neyse. İstenen eşyaları bulmaktır. Değerli eşyalar bırakın. Onu dükkan sabisin. Ha, okey tamam. Bla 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 bla. Gezin öyle. Ah hi ha Amerika. Burası ne? Resident Evil 7 mi abi? Bu ne abi? Değerli çöp. Al bunları. Yoink'le. Bu ne başka? Değerli başka çöpler. Oğlum donunu satarım. Donunu donunu. Bunu kırabiliyor muyum? Yok. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Yoink. Ne? Bunu da yoinklesem mi? Aa benzin bulduk. 50 dolar bulduk lan. Şaka maka benzin 50 dolar. Bu ne? Boş. Dolarım ben.
Ha, otomatik arabaya mı gidiyor? Bakayım. Aa tamam, T'ye basmak daha iyi. Uğraşacakmışım. Güzelmiş. Burada bir şeyler var. Bunları da satarım. Bütün donunu alacağım. Bekle bekle. Dolabı sökebiliyor muyum? Hop, kırmızı anahtar. Değerli çöp. Aç bunu. Bu ne? Bay Gustav satılamaz. Tamam, gitsin. Bunu da al. Bu ne? Posteri de aldım. Aha, kapı açıldı. Anahtarı bulduğum için. Zerant. Çok teşekkür abone olduğun için canımsın. En iyi abonemsin. Eyvallah abi, aramıza hoş geldin. Çok teşekkür ederim olduğun için tekrardan. Bunu da al. Metal aslında satardık da. Fortnite'e bütün aynen zaten o çok, çok önce sızmıştı ya. Bütün map su olacak, deniz su altına geçecek falan diye. Bayağıdır konuşulan bir şeydi o. O biraz hoş olmadı. İzleriz ya event'i bu arada. Bir 30 dakika falan geçsin, bütün event'i böyle çok eğildim kalktım eğildim kalktım, en sonunda pırt diye saldı karakter. En sonunda dayanamadı yani. Gönderdi bombayı. Yapamadı yani. Berker Şahin çok teşekkür abone olduğun için canımsın. En iyi abonemsin.
Bir anda donate Vidangerzoneumuz yok mu?
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim için. Yok ya bugün. Ne oluyor? Ne içtim lan ben? Billy amca beni sikti bu arada galiba. Uyuşturup. Başka açıklaması yok yani bunun. Billy amca tarafından gondiklendik galiba.
Daha yer var ya. Fortnite eventi çoktan yapıldı ya. Bitti. Ya şu anda aktif de. Yani 9, 8.30'da herkes girsin dediler. 8.20'de girdim. Server almadılar. Bir de böyle kaldık böyle ehe diye. Unlock o. O kutuları alır mıyım? Alamam abi. Çok fazla kutu var. O kutuları o yüzden alamam. Onun yerine bunları almayı tercih ediyorum. Kutuları içinden güzel bir şeyler çıkar da. Ben onun tepesine çıkarım bu arada. Ben onun tepesine çok rahat çıkarım. Allah. Bir fırt daha verdik. Niye zıplayamıyorum? Oha, eğilince zıplayamıyorsun. Ne kadar aptalca. Neyse, kolaydı. Parkur parkur. Aa, buranın da üst katı var. Buranın üst katından şuradan çıkabiliyorduk, doğru. Şimdi abidik gubidik bir hareket yapmaya gerek yok. Bunu hatırlıyorum. Ben şunu alayım, yanımıza götürürüm. İhtiyacımız olur. Ne? Aa, geyik. Seni arıyordum ya ben. Hala. Yemin ediyorum herkes yani tam bir Keikona Simulator şu anda. Azgın geyiği bulduk. Tamam, buraya sonra geri döneceğiz bu arada. Yav.
İlginç. İnsan ırkı büyük potansiyel gösteriyor. Öyle mi? Deney devam ettirerek rastgele toprak nesneleri çıkartacağım. Bizi kurtaracak olanlar ağır bulucular olabilir mi? Kilidi açılmış ahırda tekrar ziyaret ettiğinde birkaç eşya bulabileceksin. Okey, tamam. Bu arada ay, bir eşya kaçırmışım. Ah be. Kaçırmayacağım bu arada. Bir tane kaçırdıysam bulurum ben onu. Bu arada büyük ihtimalle bu oyunu yarına bırakacağım. Çünkü chatmet yara yedi şu anda Twitch'in. Güzel bir oyun. Güzel olacağını da anlıyorum. Belli yani. Gideri var. Zevkli olacak. Bugün böyle bok gibi chat'e harcamak istemiyorum. Bok gibi chat'e kalsın şeyden. Twitch'in böyle gidip gelmesini harcamak istemiyorum. Çünkü çok güzel oyun oldu belli yani. Hemen alındınız. Düzelttim çoktan lafımı. Düzelttim. Hemen alındınız. Aa, bir de trip atıyorlar. Yo yo, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam chat. Okey, benim sözlerimi dinlemeyin. Zaten yayında izlemiyorsunuz. Eyvallah, tamam. Yo, o tripi sadece bir tek kişi atmaz, ben de atarım. Hadi. Tamam, eyvallah, anladım ben. Tamam tamam. Eyvallah, tamam abi. Oldu, ben anladım. Anladım ben. Bu arada gören var mı ya şeyi? Bir eşyayı bulamadığımız. Bunların içinde mi illa? Sen kafanda kurmuşsun belli. Çatıda galiba. Olabilir ya, çatıya bir tur daha bakalım.
Allah, yemin ediyorum bir bağırsak problemi var karakterin, anlatamam yani. Cidden eğilmek bir eziyet. Her eğildiğinde bir fırt salıyorsun yani. Yok ya, büyük ihtimalle bu kutuların içinde bir yerde. Balta olmadan açamayacağız bunu. Abi. Ha, bu iki, bunları birleştireceğim. Bunları direkt satışa koyabiliyorum. Bir dakika. Nasıl yani? Bir dakika. Nasıl satışa koyuyorum? Nasıl satışa koyuyordum? Çomar büyük sat. 200 dolar. Benim 100 dolarım var. Ama burada görev bitirmiştim. E-posta. Paketli yolla. 300 dolar. Yoint. Bir dakika, ben buna direkt koyabiliyor muyum? Aa, evet, tamam koyabiliyorum. Tamam, iyi ki inşa etmedik ya. Pahalıları koyalım.
Ver bakayım. He's a very good boy. Çok bir beşik. En kötü eventte. Hadi ya. Ya kaçırdım ama yine üzüldüm yani. İlk defa fiziksel olarak bir event kaçırdım. Ama çok da üzülmedim yani. Tamam. Bu oyunu kastı burada bırakıyorum. Çünkü dediğim gibi daha güzel yani internet şeyde Twitch çalıştığı bir gün oynamak istiyorum. Bunu yarın oynayacağız. Bu çünkü güzel bir oyun. Belli yani. Güzel bir olduğu belli yani. Cyber Agent oyunu. Damn. Damn.